Saygıdeğer arkadaşlarım, daha önce de hep belirte geldiğim gibi biz Marksist-Leninistiz. Size bugün Lenin'in bir yönünü tanıtayım dedim. Bu pankartımızda diyoruz ki, anti-emperyalist Birinci Kurtuluş Savaşımızın önderi Mustafa Kemal ve en büyük müttefiki Lenin. İlber Ortaylı tek müttefiki diyor Lenin için. Şimdi bu müttefikliğin içeriğine dair bilgiler vermek istiyorum size. Bir Sovyet diplomatının Türkiye anıları Semyon Ivanovich Aralov'un anılarından aktarıyoruz arkadaşlar. Çiçerin, Lenin'in uluslararası ilişkilerini düzenleyen yoldaşı Aralov anlatıyor. Türkiye'ye gitmeden önce Lenin'le görüşme. Bir gece Çiçerin beni Dışişleri Halk Komiserliğine çağırdı. Onu çalışır bir halde buldum. Masanın üzerinde bir yığın evrak ve kitap vardı. Vladimir İlyich yani Lenin sizi görmek ve Türkiye işleri üzerine sizinle konuşmak istiyor dedi. Sergey Vasilyevich. Artık siz işleri, yazışmaları, anlaşmaları, Türkiye tarihini öğrenmiş bulunuyorsunuz. 13 Ekim'de Türkiye'nin Güney Kafkasya Cumhuriyetleri ile imzalamış olduğu antlaşmayı mutlaka dikkatle okuyunuz. Bu antlaşmayı Sergey Konstantinovich Pasutov'da bulabilirsiniz. Yarın Vladimir İlyiç'e gideceğiz. Hazır olunuz. Yani Lenin'e gideceğiz. Hazır olunuz diyor. Vladimir İlyiç'le bu yeni buluşmayı heyecanla bekliyordum. Nihayet bu saat gelip çattı.
Lenin'in çalışma odasında hiçbir şey değişmemişti. Hatta iç savaş yıllarında cephedeki durumu Vladimir İlyiç'e anlattığım harita bile aynıydı. Arkadaşlar, 1917-21 yılları arasında bir iç savaş yaşadı Çarlık Rusyası ve Sovyetler Birliği. Ve ancak 21'de Çar'ın beyaz ordularıyla ve onları destekleyen Amerika, İngiltere ve bütün batılı emperyalistlerle savaşı kazandı Lenin ve Büyük Ekim Devrimi'nin savaşçıları. Yazı masasının üstü tam bir düzen içindeydi. Kitaplar gerektiği an alınabilecek bir yerde ve durumda bulunuyordu. Büyük çiçek paketi yine aynı yerdeydi. Masanın üzerinde Lenin de bir paket çiçek bulunduruyor. Yani çiçeklerin kokusu, görünüşü, güzelliği ona mutlu bir ruh hali yaşatıyor arkadaşlar. Vladimir İlyiç yerinden kalktı. Masanın arkasından çıktı. Çiçerin'le dostça selamlaştı. Hal hatır sordu. Sorgu dolu gözlerle bana baktı. Elimi sıktı. Cesaretlendirici sıcak bir bakışla ve sempati okunan bir gülümseyişle "Demek böyle azizim" dedi. "Savaşı bitirdiniz, diplomat oldunuz. Âlâ, kılıcı saban haline getirdiniz. İyi ve gerekli bir iş. Lütfen oturunuz. 17. Orduyu hatırlıyorum. Ordunuz fena dövüşmedi. Şimdi size büyük bir iş veriliyor. Türkiye'de yararlı çalışacağınızı umuyorum. Türkler ulusal kurtuluşları için savaşıyorlar. Bunun için Merkez Komite askerlik işlerini bilen birisi olarak sizi oraya gönderiyor. Emperyalistler Türkiye'yi soyup soğana çevirdiler. Hala da soyuyorlar. Köylüler ve işçiler buna katlanamadılar ve baş kaldırdılar. Sabır bardağı taştı. Gerek Doğu halkları, gerek biz emperyalist kurtlara karşı savaşıyoruz. Sovyet Rusya emperyalistlerin işini bitirdi. Onları bozguna uğrattı ve memleketten kovdu. Onların dişlerini söktük. Keskin tırnaklarını vücudumuza geçirmelerine izin vermedik.
Lenin Türkiye'de olup bitenleri çok iyi biliyordu. Anlatıyor Lenin. Mustafa Kemal Paşa tabii ki sosyalist değildir diyordu Lenin. Ama görülüyor ki iyi bir örgütçü, yetenekli bir komutan, burjuva ulusal devrimini yürütüyor. İlerici bir insan, akıllı bir devlet adamı. Bizim sosyalist devrimimizin önemini anlamış olup Sovyet Rusya'ya karşı olumlu davranıyor. O istilacılara karşı bir kurtuluş savaşı yapıyor. Emperyalistlerin gururunu kıracağına, padişahı da yardakçılarıyla birlikte silip süpüreceğine inanıyorum. Halkın ona inandığını söylüyorlar. Ona yardım etmek, yani Türk halkına yardım etmek gerekiyor. İşte sizin işiniz budur. Türk hükümetine, Türk halkına saygı gösteriniz. Büyüklük taslamayınız. Onların işlerine karışmayınız. İngiltere onların üzerine Yunanistan'ı saldırttı. İngiltere ile Amerika bizim üzerimize de sürü ile memleket saldırttı. Sizi ciddi işler bekliyor. Yoldaş Frunze bugünlerde Ukrayna Cumhuriyeti adına Ankara'ya gidecektir. Herhalde onunla Türkiye'de karşılaşacaksınız. General Frunze de o anda Türkiye'ye geldi ve Türkiye'yi baştan sona dolaştı ve her türlü desteği Sovyet Rusya'nın vereceğini vaat ederek ülkemizden ayrıldı arkadaşlar. Şimdi burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Lenin'in sözlerinin arasına girerek. Taksim'de Cumhuriyet Anıtı var biliyorsunuz arkadaşlar. 25'te başlandı o anıtın yapılmasına. 28'de bitirilip açıldı. Orada Mustafa Kemal'in, İnönü'nün, Fevzi Çakmak'ın heykelleri var. İşte bu üçlünün arkasında iki de Sovyet Rusya temsilcisinin heykeli var. Mustafa Kemal'in önerisiyle oraya konmuştur bu heykeller. Biri Aralov'un heykeli, öbürü de General Frunze'nin heykeli arkadaşlar. Bir kadirşinaslık örneği olarak Mustafa Kemal Cumhuriyet Anıtı'nda bu ikili dostun, yoldaşın, müttefikin de yer almasını istemiştir.
Lenin sözlerine devam ederek Çarlık Rusyası yüzyıllar boyunca Türkiye ile savaşmıştır dedi. Bu elbette halkın belleğinde derin izler bırakmıştır. Bu halkın içinde Rusya'nın Türkiye'nin amansız düşmanı olduğuna ilişkin propaganda yapılmıştır. Bütün bunlar Türk köylüsünde, küçük ve orta mal sahiplerinde, tüccarlarda, aydınlarda ve idareci çevrelerde Ruslara karşı dostça olmayan duygular ve güvensizlik uyandırmıştır. Bilirsiniz ki güvensizlik yavaş geçer. Bunun için de sabırlı, dikkatli, ihtiyatlı bir çalışma gerekmektedir. Eski Çarlık Rusyası ile Sovyet Rusya arasındaki ayrımı sözle değil, işle göstermek, anlatmak gerekmektedir. Bu bizim ödevimizdir. Siz de bir elçi olarak Sovyet Rusya'nın Türkiye'nin işlerine karışmamak politikasının halklarımız arasında samimi bir dostluğun savunucusu olmak zorundasınız. Türkiye bir köylü, bir küçük burjuva ülkesidir. Sanayisi çok azdır. Olanı da Avrupalı kapitalistlerin elindedir. İşçisi çok azdır. Bunu dikkate almak gerekmektedir. Bir kez daha tekrar ediyorum. Tekrarladı. Tekrar ediyorum. Dikkatli ve sabırlı olunuz. Hükümet temsilcileriyle halkla konuşmalarınızda her zaman nazik ve güler yüzlü olunuz. Tanrı sizi kibirden korusun. Lenin bu sözleri söyleyince gülümsedi. Tanrı'nın elbette bu işte bir ilgisi olmadığını ekledi ve sözlerine şöyle devam etti. En önemlisi halka saygı göstermektir. Emperyalistlerin yağmacı, istilacı politikalarına karşılık bizim hiçbir çıkara dayanmayan dostluk ve memleketin iç yaşamına karışmama durumumuzu açıklayınız. İşte sizin ödeviniz. Ne gibi yardımlarda bulunacağımızı da bildirelim. En kuvvetli bir olasılık silah yardımında bulunacağız. Gerekirse başka şeyler de veririz.
Dil öğreniniz. Basit insanlarla, toplumda tanınan insanlarla görüşünüz. Çarlık rejiminin elçileri gibi kendinizi çitlerle, kale duvarlarıyla emekçi halktan ayırmayınız. Çarlık elçileri, büyük vezirleri, memurları rüşvetle satın alıyorlardı. Bu bizim işimiz değildir. Biz halkla dostluk kurmalıyız. Lenin bir aralık ailenizle mi gidiyorsunuz diye sordu. Bu çok iyi. Çocuklarınıza Türkçe öğretiniz. Sizin de öğrenmeniz gerekir. Bu çok önemlidir. Lenin veda sırasında elimi sıktı. Bana iyi yolculuklar diledi. Bu Lenin'le son karşılaşmamdı. Bir daha onu görmek kısmet olmadı. İşte Lenin Türkiye'yi ilk kez tanıyan onun gerçek dostu olarak Aralov'u büyükelçi kimliğiyle Türkiye'ye gönderiyor arkadaşlar. Ve gönderirken de bunları söylüyor, bu nasihatlarda bulunuyor. İşte Lenin budur arkadaşlar. Zaten kendisi de baba tarafından Kazan Tatarıdır arkadaşlar. Yani Türk soyundandır. Annesi ise Almandır Lenin'in. Yüz çizgileri zaten bizim ırkımızdan olduğunu açıkça belli eder arkadaşlar Lenin Usta'nın. Şimdi de arkadaşlar Kurtuluş Savaşımızın önderi Mustafa Kemal'in Sovyetler Birliği ve Rusya hakkı, Lenin hakkında neler söylediğine bakalım. Onları aktarayım. Mustafa Kemal, Sovyetler Birliği ve Batılı emperyalist devletlerle ilgili sözleri. Mustafa Kemal'in tam ve gerçek bağımsızlığımızı açık ve samimi en önce teslim ederek bize barışma elini uzatan Rus Şuralar yani Sovyetler Cumhuriyeti ile kardeşçe bağlarımızın sağlamlaştırılması dış siyasetimizin esasıdır.
Fakat varlığımıza sataşan, tasallut eden bütün Batı dünyası Amerika'da içinde olduğu halde tabiatıyla büyük bir kuvvet teşkil ediyor. Ve şu tespitte bulunuyor arkadaşlar zafer sonrası Mustafa Kemal. Eğer Rusya'nın yardımı olmasaydı yeni Türkiye'nin İngiliz, Fransız ve Yunan müdahalecilere karşı zaferi ya bugünküyle kıyasla karşılaştırılamaz ölçüde büyük kurbanlar pahasına elde edilirdi ya da hatta büsbütün olanaksız olurdu. Rusya Türkiye'ye hem manevi hem maddi bakımdan yardım etti. Ulusumuzun bu yardımı unutması bir suç olur. Evet. Lenin ve Sovyet Rusya'nın yardımını aynen bu şekilde teslim ve tespit ediyor Kurtuluş Savaşımızın önderi Mustafa Kemal arkadaşlar. Yine Lenin'e bir mektup yazıyor Mustafa Kemal. Orada da şunları söylüyor. Bir bölüm aktaralım. Mustafa Kemal Lenin'e yazdığı 10 Nisan 1922 tarihli kişisel mektubunda Türk halkının Sovyet Rusya'ya saygı ve yakınlık duygularını belirterek şöyle demektedir. Daha önce olduğu gibi Rusya ile dostluk Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin politikasına temeldir ve süreklidir. İçinde bulunduğumuz zamanda emperyalist ve kapitalist devletlerin başvurmaya başladıkları yeni yöntemlere karşı ülkelerimizin güçlerini her zamankinden daha çok birleştirmeleri gerektiği kanısındayım. Rusya'nın bize pek çok kez gösterdiği yardım gözümüzde özel bir önem taşımaktadır. Evet arkadaşlar, böyle diyor mektubunun bir bölümünde de Mustafa Kemal. Şimdi de Sovyetler Birliği'nin, Lenin'in ülkemize gönderdiği yardımları özet biçimde aktaralım arkadaşlar. Sovyetler Birliği'nin anti-emperyalist 1. Ulusal Kurtuluş Savaşımıza yardımları. Sovyet resmi verilerine göre Kurtuluş Savaşı döneminde Rusya'nın Türkiye'ye yaptığı askeri ve nakdi yardımlar: 39 bin tüfek, 327 makineli tüfek, 54 top, 63 milyon fişek, 147 bin top mermisi, 2 avcı botu, doğu sınırlarımızdan eski Rus ordusunun bıraktığı askeri malzemeler, Ankara'da 2 barut fabrikasının kurulmasına yardım, fişek fabrikası için gerekli teçhizat ve ham madde sağlama, 200 kilo külçe altın, 100 bin altın ruble, kimsesiz gazi çocukları için yetimhane kurulması amacıyla 20 bin lira, basım evi ve sinema teçhizatı alımı için 10 milyon altın ruble arkadaşlar. İşte bir yönüyle Lenin ve Sovyet Rusya, onun liderliğindeki Sovyet Rusya budur arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.